Herkese merhaba arkadaşlar. Son Durak Y K S kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda neler yaptığımı göstereceğim. Öncelikle videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atıp beni e, destekleyebilirsiniz. Şimdiden çok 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 teşekkür ederim. Bugün sekiz saat çalıştık ve bugünün ne olduğunu söylemedim. Zaten ekranda da gelir ama olsun. Bugün e, bakalım yirmi Eylül Cuma. Normalde yirmi bir gösteriyor ama işte geç olduğu için öyle. yirmi Eylül Cuma'nın e, çalışmasını göstereceğim. Aha, konuşamıyorum ya. Gece bire, gece bire gelince benim kafa gidiyor abi. Neyse. Öncelikle iki test paragraf çözdük. Sonrasında yirmi dokuz soru problem çözdük. beş video geometri izledik. Ekstrasında işte o soruları zaten kendim çözdüğüm için yani o kadar bayağı bir soru çözmüş oluyorum. on bir test T Y T kimyadan çözdüm. T Y T matematikten ise iki video artı on bir test çözmüşüm. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Neden A Y T çalışmıyorsunuz diyecek olursanız. Bir kere ben eşit ağırlığım. Yani bu bahane değil bu arada. İkinci olarak da normalde ben üç dört gündür video çekmiyorum ilk videodan sonrasında. Bunun sebebi ise internetin işte yeni bağlanacak olması falan filan. O yüzden e, internette bir tek sıkıntı var mı, vardı. Videoyu çekememiştim, atamamıştım. O zamanlarda ben A Y T çalıştım. Ama bugün full T Y T çalıştığım için A Y T görünmedi. Önceki <laughs> videoda da aynısı oldu. Onda da görünmedi. Ama e, pazar günkü çekeceğim videoda A Y T matematik, işte A Y T edebiyat falan çalışmış olacağım. Zaten benim çalışacağım tek şey A Y T matematik olduğu için yani o konuda bir tık daha rahatım. Pazar günü full A Y T çalışmasıyla yine göstereceğim sizlere. O yüzden <laughs> göstereceğim sizlere derken yani o anlamda değil. Neyse. Şimdi iki test paragraf çözdük. İki yanlışım çıktı zaten. Burada bir yanlış, en arkada da bir yanlış var. Sonrasında problem çözdüm. Rutin olarak. Bazı soruları boş bırakıldı tabi. Bunun sebebi ise işte gece gece oldu. Artık videoların çözümlerine falan bakamıyorum. Beynim almıyor. Yarına bakacağım hepsine. O yüzden kenarda bekletiyorum. Sonrasında da maddenin hallerinden on bir test çözdüm ve maddenin halleri bitti. Yani böyle bakın işte abicim ya. Hah. Maddenin halleri bitti. Sonrasında iki gün mola ayırırım. Mol bittikten sonrasında da karışımları çözerim. üç günde T Y T kimyayı bitirmiş olurum. Ki şöyle bir şey yapıyordum normalde. Benim T Y T fenim iyi normalde. Ama ben gidip e, Fermi Hoca'nın video ders kitabını almıştım. Onu izliyordum. Videosunu izliyordum. E, çok güzel anlatıyor hoca. Hiçbir sıkıntı yok. Ama zaten bildiğim şeyleri tekrar dinleyince hani çok boşa zaman kaybetmiş gibi hissettim. Bir hafta falan öyle devam etmiştim. Ba- bayağı verimliydi aslında. Ama çok sürem gidiyordu. O yüzden ben de ne yapmaya karar verdim?
Hı. Şimdi şu sosyal, sosyalde de aynısını yapacağım bu arada. Hani videoyu izleyeceğim fakat hızlı hızlı not alacağım bu kitabın yanına. Tarihte normalde not tutuyordum ve çok uğraştırıcıydı. Fende ise işte biyoloji full buradan gideceğim. Sadece işte doktor biyolojinin checkpointleri oluyor. Onları, onları izlerim. Onun haricinde şeyden direkt buradan gideceğim. Kimya adına direkt buradan gideceğim. Video bile izlemeyeceğim. Fizikten de bazı kolay konuları buradan okuyup testini çözeceğim. Zorlandığım konuları ise Özcan Aykın'dan açıp izleyeceğim. Fizikte biraz daha video temelli gitmiş olacağım diyorum. Sonrasında da e, denklemler ve mutlak bitirdim. Toplam on bir test bitti yani. Şöyle. Ön sayfa <laughs> şeyde ön sayfası bu full doğru, arka sayfası bomboş böyle. Yani sıkıntı yok. Bunlar bitti. Ve toplamda da zaten yedi tane video izledim. iki tane T Y T matematik, beş tane de geometri adına. Yani günüm bu şekildeydi ve sekiz saatte kapattım. Yani verimli miydi? Verimliydi. Çok şey yapmış hissediyor muyum? Hissetmiyorum ama verimliydi. Çünkü ne bileyim daha fazla yapabilirdim gibime geliyor. Pazar günü yapacağım ama. Pazar günü kütüphaneye gidiyorum. Kütüphanede daha iyi, daha güzel çalışmış olurum. Benden bu gecelik bu kadar. Bu arada şunu da bahsedeyim. Normalde kitap çekilişi yapacaktım. Hala kitap duruyor bu arada, yapacağım çekilişini. Ama bu videoda yaparsam yani çok fazla bir arkadaşımız gelmez. Onlar da yararlanmaz. O yüzden yarın çok güzel bir şekilde video çekeceğim. Aşırı güzel. Hani montajlaması olsun, edit, edit olsun. Aşırı harika video gelecek. O yüzden e, yarınki videoya ara, araya sıkıştırmış olacağım bunu, çekilişi. O zaman yarın ben videomu çekeyim. Pazartesi günü de, yo pazar günü de onu izlemiş olursunuz. Görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın.